Takip etsin ve burada toplanalım meselesi o.
Lou, they can't tell you anything if you cut out their tongue.
Lo, dillerini kesersen bir şey anlatamazlar ki.
Plenty of tongues where those came from.
Bunların geldiği yerde daha çok var. Bak beni dinlemiyorsun.
Those shits gave the rabbit something, and I want to know what it is.
O
I'm with you on that, but they can't tell you anything unless you ask more questions.
ne olduğunu bilmek istemiyorum. Bu konuda sana katılıyorum ancak fazla soru sormazsan sana bir şey söyleyemezler.
Let me handle this. I know what I'm doing.
Bırak bu işi ben halledeyim. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Hate to barge in.
We're busy.
I, I know, but somebody who looks important wants to talk.
Biliyorum ama önemli demiş. Önemli bir, görünen biri konuşmak istiyor.
How important?
Ne kadar önemli. Bunu duymak isteyeceksin.
See, sis?
Gördün mü kardeşim, her şey kontrol altında.
Under control. I'll handle this one.
Bunu bana bırak.
The fuck you still doing here?
İçine barut mu basıyor? Ne yapıyor? Mermi yapımını bilmediğim için soruyorum ama. Aha, mola vakti. Mahkumlar bu turuncu kıyafeti giyiyor. Bizim üstümüzde de ondan var. Tezgah, biz bugünlük işiniz bitti, bahçeye çık.
You're done for the day. Head to the yard, keep your hands to yourself. That means you too, Chudwaffle.
Kimseye bulaşma. Sen de geri kafalı diyelim. Hadi be oğlum. Biri bıçak çıkarıp dövmeye çalışsa gülerim ha. Yasaklı bölgeye yakın demiş. Ha, arka tarafa geçemiyormuşuz.
Oh yeah, free labor. Don't get anything as big and bad as us without some old-fashioned prisoner.
O yemek yapıyor. Akşam ne var? Frank'i öldürmenin bir yolunu bul.
Such a gift.
Adamlara konuşsak mı acaba? Belki aşçıyla ilgili bir şey vardır. Konuşmuyor ki bu. Bozuldu.
I finally got my car running again.
Sonunda arabamı tekrar çalıştırdım. Sonra da yolda sürerken yakalandım.
And then I got caught just driving down the road.
Arabamı aldılar. O zamandan beri burada çürüyorum demiş.
Took my car.
Ben burada bir şey merak etmiştim. Burada ne varmış? Frank'i öldürmenin yolunu bul. Gardiyan Frank'i öldür. Frank'in çantasından yarış ekipmanını al. Şey, silahım yok ki. E'ye bas al yazıyor, alamıyorum. Kendimi öldürsem ne olur? Abi oyun puanı gönderdim. seksen tane. İyi hatırlattım. Ben de kendime göndereyim. Paylaş kısmına basıyorsunuz aşağıdan. Orada oyun puanı kullan yazıyor.
Teşekkür ederim. Gerçekten seksen tane göndermiş. Ben de yedi yüz tane mi ne gönderdim. Teşekkürler. Şimdi tekrar gidelim. Kapıyı açın.
I fucking love music.
Oh yeah. Free labor.
Maybe if I pretend to be dead,
Don't get
Öyle
they'll dump my body outside and
anything back.
taklit yapsam vücudunu dışarı atarlar.
I can escape.
Prisoners.
Abla vururlar seni. Aleykümselam Aykut. Teşekkürler mesajların için. İnşallah eğlenirsin.
God, I'm so sore.
Tam her yerim ağrıyor. Umarım bir
Hope they don't figure out I'm not strong enough to keep this up.
köpek maması yapıyormuş lan bu.
Man, Twins have those scabs in the weeds now.
Yeni gördüm. Afiyet olsun abi. O neye yarıyor ki?
Any idea what hit them?
Jeton gibi değeri var mı? Jeton gibi değil. Daha çok diğer insanlar seni görsün diye. Şöyle bir şey deneyeceğim. Görür mü ya? Dur bir deneyelim. Bu adam görür beni.
What's that noise?
I heard that thing again.
Whoa, shit!
Frank öldürmenin yolunu bul. Çatıdan gizlice gir.
That was close.
Oh, az daha gözüküyordum. Çatıya gizlice sız. Aleykümselam Ömer. Hoş geldin sonunda. Nerede kaldın? O zaman bir yüz bastım. Ha, eyvallah. Arkadaşlar selam vermeden geçmeyin. Tabii ki de selam vermeden geçmeyin. İnşallah eğlenirsiniz. Ha, kapının anahtarıymış o. Ben buraya nasıl gizlice sızayım? Kocaman kapı açılıyormuş. Abi Ömer, gruba bile aldım ama ortada yoktun. Dur bir ölelim şurada bir. Herhalde kapının başında bekledik diye oldu. Dur bakalım bir daha deneyelim. Çatıdan gizlice gir dedi. Biz acaba kapıdan girdik diye mi oldu? Benim daha çok anlamadığım adamı fail öldürdüm. Niye yukarıdaki alarma geçti? Yemeğe gidip geleyim ben ya. Neyse dur bir daha deneyelim. Bir kere daha deneyelim. Olmazsa çıkalım arkadaşlar. Yemek yemeliyim.
I could listen to this over and over again.
I can listen to noise whenever I want.
Olmadı çık demiş.
Hmm. Same sound as before. The hell was that?
Açlıktan kemiklerin sayılacak yoksa. Şey, benim kemiklerim sayılıyor ama neyse. Sonuç olarak adamı öldürdüm. Kaç kaç kaç. Ben oraya nasıl tırmanacağım? Ne? Adama vura vura sadece kırk beş vurdum. Lan bu otomatik sıkıyormuş. Bekle oğlum bekle. Bekle, birazdan geliyorum. Kaçta geri canlı yayın açarsın? Yemekten hemen sonra. Olmadı çık. Abi ben de gidiyorum, telefonum bozuk. Telefonum mu bozuk? <laughs> Açlıktan kemikleri sayılacak. Samet tekrar hoş geldin. Nereye kayboldun?
This song is the realest.
Hip hop isn't really my bag.
İşim vardı geldim. Teşekkür ederim. Geri geldiğin için. Şimdi biz yukarı sızabiliyoruz. Ama merdivene de bir... Ben hala şeyi anlamadım. Dur bakayım bir daha deneyelim. Bakalım o tarafa doğru gidecek mi bu? Gitmiyor. Ben de bu tarafa baktırırım.
Who's there? I definitely heard something that time.
Görev bölgesinden çıkıyorsun diyor ama ne alaka? Şu silahı alayım da. Zaten az vuruyor düşmana. Bu arada U'ya basınca diğer mermiye geçer mi? Lan gözüktüm bakacağım diye. Bunların kaslarına kırılana kadar vurmanız lazım. Ya da ölene kadar.
Abi galiba her gün yayına gelen mod benim. Tekrar hoş geldin, işim vardı. Ben şimdi gidiyorum. Birazdan görüşürüz. Acil çıkmalıyım. Süreye tam kaydımı başlattım. En son buraya gideceğiz. Sızmayı deniyordum. Şu üst kata çıkacağız ama nasıl? Hala bulamadım. Buradan çıkar mı bu? Tutunmadı. Başka bir yön bulalım bakalım.
Just a few.